Aşağıdaki dizelerin hangisinde özne ve nesne birlikte kullanılmamıştır? Yani aynı cümlede bu ikisi bir arada yoktur. Her zaman yüklemi buluyoruz. Burada son fırtına son dalı kırıyordu. Yüklem. Kıran ne arkadaşlar? Son fırtına. Özne. Neyi kırıyordu? Son dalı. Burada nesne. İlk ne özneyi verir, ikinci ne nesneyi verir. Kalbime ateş gibi şu satırlar giriyor. Giriyor yüklem. Giren ne? Ateş gibi şu satırlar. Bunu ayıramıyoruz. Bu bir öznedir. Nereye? Kalbime dolaylı tümleç. Burada kullanılmamış bir arada. Bir menzile vararak atları çektik hana. Çektik yüklem arkadaşlar biliyorsunuz. Kim? Bu işi yapan kim? Biz. Burada özne kullanılmış arkadaşlar. Gizli de olsa öznesi vardır. Neyi? Atları nesne. Burada kullanılmış. Bu geçit sanki yazdan kışı ayırıyordu. Ayırıyordu yüklem arkadaşlar. Ayıran kim? Bu işi yapan geçit özne. Neyi ayırıyordu? Kışı ayırıyordu arkadaşlar. Nesne olarak kullanılmış. Gurbet çeken gönüller kuşatmıştı ocağı. Kuşatmıştı yüklem. Kuşatan kim? Gurbet çeken gönüller. Özne. Neyi kuşatmış? Ocağı nesne.